Değecek şekilde.
Hocam benim bu boya 37 numara ayaklarım var.
Hadi bakalım.
O yüzden zaten
Oo, efsanesin.
Senin evet pointte yürüyor gibisin gibi.
denge sorunum var zaten, evet.
Bakar mısın?
Ama yoga da yapıyorsun değil mi sen?
Ama ayaklar değecek birbirine. Bunu mutlaka evde önce deneyin.
Falan.
Yapabiliyor musunuz? Ama bir dakika, bunu zaten yapacaktım. Bir dakika, şimdi geri geri gel.
Bu tamam.
Heh. Ha, oldu.
Şimdi geri geri gel. Asıl bu. Önce bunu evde deneyin.
Geri mi? Hayır böyle mi geri?
Sonra yapamıyorsanız egzersiz olarak her gün günlük rutininize ekleyin.
Bunu yapana kadar günlük olarak tuttum.
Çağla da yapsın. Çağla da yapsın.
Şimdi bak 3 ay sonra ne kadar güzel yaptığınız, o efsaneler burada, müthiş.
Geri geri. Biz hemen şova geçeriz diye.
Çağla sen 10 santim topukla bunu yapabiliyorsan olay bitmiştir.
Bravo. O balerin ama.
Çağla'ya hiçbir şey olmaz. Beyni efsane.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Düşme, denge. Şimdi demek ki ne yapacağız? Önce bunu deneyeceğiz.
Yapamıyorsak da yapana kadar bunu egzersiz devam ettireceğiz.
Evet, bu bir hayat
Bu önemli.
Hmm.
egzersizimiz olacak. Çünkü bu bizim denge merkezimiz, beyinciğimizi her zaman güçlü tutacak.
Anne, duyuyor musun anne?
Hani nasıl siz pilatese gidiyorsunuz, yogaya gidiyorsunuz, kaslarımız iyi olsun diyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
İşte bu da beyinciğinizi güçlü tutan kas egzersizi.
Tamam vallahi yapacağım ben. Geri, ileri ve
Evet, yapalım.
Böylece
geri.
Ama demek ki
Kaç adım atalım?
ileri ve geri.
zaten topuklu ayakkabıyla yaptık şu an. Zaten bunu düz ayakkabıyla yapacağız,
Evet,
Zaten yapabilirsin.
değil mi?
düz ayakla yaparız.
Şimdi
Evet.
Rahat rahat yaparız.
eğer düz ayakkabıyla olsaydınız bir de şunu söyleyecektim, bir de göz kapalı yap diyecektim.
Hmm.
Onu yapabiliyorsan var ya, sana ne istiyorsan ısmarlıyorum.
Aa. Hadi gel Demet yap.
Ha tamam, çıkardın. Onu yapabiliyorsan ne istiyorsan ısmarlıyorum.
Sevil tepiniyor tabii şu an. Ne ısmarlıyor musunuz?
Ama bak, evet bak bir çizgi var şurada, tamam mı? Bu çizgide geleceksin bana.
Hocam lütfen ayakkabıları çıkartalım yalnız.
Ben değil, sen yapıyorsun.
Nasıl?
Ben hocayım.
O hoca.
Seni şimdi sınav yapıyorum.
Ama hocam bir göstersin önce ya nasıl olacağını.
Ha, çok uyanık ya var ya. Beni test edecek şimdi.
Biz bilmiyoruz nasıl olacağını.
Bak şimdi. Şimdi şöyle ayakların birbirine değecek.
Evet.
Ama çizgiye gel.
He.
Çizgiye gel ki ha. Şimdi çizgide ayakların birbirine değecek.
Hizaya gel diyorsunuz.
Şöyle aldım verdim diye bir yürü önce.
<laughs> Falan dur güldürme. Bir dakika güldürme.
Alıştıralım. Çok güzel. Hızlı hızlı yürü. Genç kız gibi yürü lütfen. Heh.
Genç kız mı? O ne demek ya?
Güzel. Şimdi geri geri git. Evet, çok güzel. Harika. Biraz takılıyorsun bak. Heh.
Dur bir dakika.
Şimdi göz kapalı gel. Hadi göz kapalı.
Bir dakika, bir dakika.
Çizgiden şaşmamaya çalış.
Ama
Çağla'cığım biraz yavaşladın, farkında mısın? Genç kız gibi demiştik.
ilk kez yapıyorum, tuhaf hissediyorum. Genç kız mı?
Evet, işte bu.
<laughs>
Şimdi geri geri.
Geri geri.
Biz hemen şeyler oynamaya başlıyor.
Bir de geri geri git, tamamlayalım. Şimdi koridorunuzda, evinizin koridorunda bir ileri bir geri, bir de göz kapalı ileri geri gittiniz mi?
Oo. Ya bir şey söyleyeceğim. Topuklu ayakkabıyla daha kolaydı ya. Ben balerin olduğum için mi
Biz
İşte
acaba?
alışmışız herhalde.
sen.
Yapamadım.
Şimdi bak geri geri giderken göz kapalı zorlanıyorsun.
Ne oldu?
Bu senin beyninden çıkan, tabii ayak parmaklarına kadar gelen sinir sisteminin biraz zayıfladığını gösterebilir.
Bunu yapabilen var mı hocam?
Mesela diyelim ki o gece uykusuzsun ya da streslisin ya da B vitaminin eksik gibi şeyler, <laughs> Allah bunu yapabilir.
Bakayım ben de yapayım.
Tamam mı? O yüzden biraz B vitamini desteği almakta fayda olabilir.
Yere niye bakıyorsun?
Bunlarda zorlanıyorsan.
Bakmayacağım mı?
Hayır, yere niye bakıyorsun? Böyle bakarak gidiyor. <laughs> Hayır, karşıya göz kapalı.
Göz kapalı mısın Demet?
Hayır, açık ya.
Hayır.
Ha, göz açık canım.
Tamam, gözümü kapalı.
Göz kapalı yapacaksın. Göz açık.
Geliyorum.
Vallahi podyumda yürüyor gibisiniz kızlar ama sen böyle sağa doğru geldin farkındaysan.
Yok, bu podyum olmadı yalnız bu.
Evet.
Bu
Peki
Şimdi geri.
önemli.
öne geri.
Bu bir.
Tamam.
Tamam, bunu yapacağız. Bu demek ki dengemizle alakalı.
Bu ne?
Şimdi devam ediyoruz.
Bravo Demet.
Devam ediyoruz.
Nereye gidiyorsun değil mi? Çizgi çizgi.
Demek sen bir sağ bir sol böyle.
<laughs> Yapamayız.